Evet, geçen dersimizde girişimizi yapmıştık. Şimdi de kaydolumuzu, kaydolumuzu yapacağız. Ama ondan önce şöyle bir ana sayfamıza gelelim. Ana sayfamızda çıkış yapı yapmadık. Aynı şekilde giriş yapı da yapmadık. Yani biz bu sayfaya nasıl gireceğimizi ve kullanıcı giriş yaptıktan sonra nasıl çıkacağını bilmiyoruz. Ona bakalım. Hesap ayarları zaten yok şu anlık. Çıkış giriş var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Burada bizim kodlarımız vardı. Ana sayfa başladığında demiştik. Eğer TinyDB'de kullanıcı adı eğer boşsa demiştik ki çıkış girişimiz giriş olsun. Eğer doluysa da çıkış girişimizin yazısı çıkış olsun demiştik. Şöyle bir daha bakalım nasıl kaydetmişiz bunu TinyDB'ye. Giriş yap kaydola gelelim. Gene kullanıcı adı diye kaydetmişiz. Şimdi yapmamız gereken, şuradan bir label'ımızı bulalım. Çıkış giriş label'ımızı. Buna tıklandığında diyelim. Eğer buna tıklandığında şimdi kontrolden bir if else diyelim. Yazısını karşılaştıracağız ki eğer yazısında giriş varsa giriş sayfasına atasın, çıkış varsa da TinyDB'deki bütün verileri sıfırlasın. Şöyle bir şey yapıyoruz hemen. Eşittirimizi koyduk. Eşittirimizi koyduktan sonra çıkış girişimizin yazısını şöyle yazısını alalım. Eğer girişse eğer girişse Open another screen name diyeceğiz kontrolden ve giriş yap kaydol sayfasını aç diyeceğiz. Şuradan şöyle text diyelim. Şuradan giriş yap kaydol yazmışız zaten. Kaydol yazalım. Eğer böyle değilse ve else if'e atamadım. Eğer böyle değilse ve çıkış girişimizin yazısı girişe eşit değil, çıkışa eşitse şöyle yapıyoruz hemen. TinyDB'deki şöyle TinyDB'mizi getirelim.
Store value diyoruz. Kullanıcı adını boş yapıyoruz. Aynı şekilde bunu nereden aldık? Şöyle geri buraya koyalım. Giriş yap kaydolumuz da şuradaydı. Şunu biraz arasını açalım şöyle bir. Kullanıcı adı değil bu sefer. Şöyle çantamızın içi boşsa çantamızı atalım. Daha basit bakmış oluruz. Çantamızın içi doluymuş. Bunları silebiliyorsak iyi olur. Ben şimdi bir çantamı bir boşaltayım. Şöyle. Del'e basınca boşalması lazım. Remove from backpack dedik. Hepsini bir değiştirelim. Videoyu durdurayım. Evet, şimdi çantamın içi boş. Şöyle giriş yap kaydola geldim. Şunun aynısını duplicate dedim. Çantanın içine attım. Bundan hala duruyorsa sildim ben bunu. Zaten çantamın içinde bir tane var. Geri ana sayfaya geldim. Şöyle şunun hepsini alalım. Daha sonra şunu alalım. Şunu silelim. Şöyle şunları da şöyle yapalım. Bunları da silelim. Şuna da gerek yok. Şunları silelim şöyle teker teker. Daha sonra şu textlerden hemen şöyle duplicate edelim. TinyDB'deki verilerin hepsinin içi boş olsun. Onu sağladık. Geri çantamızı boşaltalım. Çıkış girişe tıklayınca bunları yap dedik. Ama bizim şu aklımıza gelmedi. Çıkış girişe basınca giriş yap kaydol açılacak. Giriş yap kaydol açıldıktan sonra bir şey olmayacak. Ama çıkışı yaptıktan sonra kullanıcı adını falan mantık olarak silecek. E hala ama giriş yapmış olarak gözükecek bizim ekranımızda. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Ekranımızı yeniden yükleyeceğiz. Şöyle open another screen name dedim. Ana sayfamı yeniden açmasını sağlayacağım. Ana sayfamı yeniden açınca ne olacak? Mantık olarak ekran açıldığında dediğimiz için çıkış yap yazmayacak, giriş yap yazacak. Şöyle geri giriş yap kaydol sayfamıza gelelim. Şimdi bizim kaydol yapmamız lazım. Girişimizi yapmıştık. Girişimizi yapmak için öncelikle birinci aşamamız var. E-mail ile şifremize girdik. Daha sonra ise telefon numarasını, kullanıcı adını girmemiz lazım. Şifreyi zaten kaydetmiyoruz TinyDB'ye.
Şöyle yapıyoruz hemen. Designer'den hemen şöyle şunun bir visible'ını false yapıyorum. Daha sonra bir tane daha layout ekliyorum. Şu an bunun ismi aşama iki olmalı. Bütün gene öteki gibi şöyle beyaz yapalım. Yine center center full full yaptık. Daha sonra şöyle aslında daha kolay olacak gibi. Şunu silelim direkt. Buna gerek yok. Şunun visible'ı zaten şu an false. Aynısının içine yapıştırsak da olur. Şöyle gördüğünüz gibi aşama birden iki tane oldu artık. Şunu da bir kapatalım, evet. Bunun visible'ı false. Bunun visible'ı şu an böyle. Bunu kapatıp bunu açalım. Bu da şu an düzgün. Aşama bir kapıyı bir değiştirelim. Aşama iki yazalım. Şöyle yapalım. Hata copy. Hata hata iki olsun bu. E-mail değil. Label bir copy olarak kalabilir, ismini değiştirelim. Kullanıcı adı yazalım. Şunun mail copy kalmamalı. Kafamız karışır. Kullanıcı adı diyelim. Şifre kalmayacak. Telefon numarası olacak. Şöyle şuradan telefon numarası yazalım. Evet. Telefon diyelim sadece. Ya da yüksekliğini full yaptıktan sonra şöyle diyelim, yüz diyelim. yüz olmadı. iki yüz diyelim. Geri küçültürüz. iki yüz oldu gördüğünüz gibi. Şöyle biraz küçültelim, yüz elli diyelim. yüz elli tam oldu. Şunun ismi şifre kapı değil. Telefon diyelim. Visibility'ye gerek yok. Visibility'leri silelim. Visibility'yi sildiğimize göre bunu da dışarı atalım. Şu vertical horizontal'ı da silelim. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Giriş yap kaydolu da gerek yok. Girişi silelim. Girişi sildiysek artık horizontal'ı da gene gerek yok. Bunu da silelim. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Hatta mesajımız da var. Kaydolumuz var artık.
Şimdi kaydolduktan sonra birinci ekrana atacak. Şöyle bir geldik. Bloklara geldik. Şimdi eğer diyeceğiz ki biz birinci kaydola basılırsa, kaydol kapıya değil. Hatta şunun ismini de bir değiştirelim. Kaydol iki yapalım. Kaydol iki oldu. Şimdi eğer kaydol bire basılır, basılırsa, kaydol iki değil, kaydol bir. Şöyle şuradan kaydolumuzu bulduk. Kaydola basılırsa şuradan şöyle hesaplardan nasıl bir şey yapacağız? Şöyle bir daha bakalım. Email, password, login varmış bakın. Biz şu an sign up'ı bulacağız. Login var. Ha, sign up da burada. Sign up'ımıza bir girdik. Daha sonra email ile password'umuz var. Gene aynı şekilde şuradan şunu alalım. Şifreye girdikten sonra bir kaydoldu mu diye bakacağız. Kaydolmadıysa hata mesajı vereceğiz. Şöyle sign up failed'ı yapalım. Bakın ötekinin de login failed'ımız vardı. Şöyle diyelim ki şunu ekleyelim. Hatayı da ekleyelim. Şunları da şöyle ekleyelim. Eğer diyelim ki sign up success'se, yani girebildiyse, üye olabildiyse şöyle yapacağız. Gene aynı şekilde şunu aldık. Ya da şöyle yapalım. Silelim bunu. Şunu kopyalayalım. Şunu alalım. Şunu silelim. İçindekilerin hepsini almış olduk. Onlar da buraya gelmiş. Bunu buradan alalım. Aşağıya götürelim. Biraz karıştı ama sonuç olarak gördüğünüz gibi bu burada, bu böyle. TinyDB'ye de bunları kaydettik yeniden.
Name, email, telefon numarası, user I D. Bunlara gerek yok şu anlık. Daha çünkü bu bilgiler bizde yok. Kullanıcı adı da yok. Kullanıcı adını da silelim. Şimdi bizim şu an yapmamız gereken, şöyle bakın, ekran başladığında demiştik. Aşama ikinin visible'ı, aşama birin visible'ı true, aşama ikinin ise visible'ı false olmalıydı. Daha sonra eğer girişimiz doğruysa bizim telefon numaramızı yüklememiz lazım oraya. O zaman da şöyle yapıyoruz. Aşama ikinin, aşama ikinin visible'ı true, aşama birin visible'ının false olması lazım ki aşama ikiyi biz görelim artık. Aşama birin visible'ını false yaptık. Aşama birin aşama ikinin visible'ını true yaptık. Şöyle olacak. Ekranımıza girdi. Aşama bir gözüküyor. Şöyle yapalım. Ekranımıza girdiğinde aşama bir gözüktü. Kaydola bastı. Bunun visible'ı false oldu. Bununki visible'ı true oldu. Kullanıcı adı, telefon numarası isteyecek şimdi bize. Bunu nasıl yapacağız? Hemen geleceğiz aşama ikiye. Kaydol iki butonumuz vardı. Kaydol iki butonumuza tıklandığında diyeceğiz ki hemen şöyle kullanıcıdan şöyle şuradan update telefon number, update telefon number ekleyeceğiz. Bir adet de kullanıcı adımızı ekleyeceğiz. Profile name. Profile picture gerek yok ona. Telefon number'ımız olacak. Telefon number'ımız ne? Şöyle kullanıcı adını getirelim önce. Bunun yazısı. Bir adet de telefon numaramız var. Profil picture'una bir şey yapmamıza gerek yok. Ya da şöyle bir şey yapalım. Şimdi aklıma geldi. Şöyle bir şey yapalım. Profil picture da boş kalmasın. Yanlış olur bir de. Designer'a geldik. Bir tane imaj ekliyoruz. İmajımızı şöyle ekleyelim. Arasında bir adet space koyalım. Şimdi imajımız ne? Bir tane resmimiz var zaten. Şöyle yüz yüz yapalım bunu da.
yüz yüz gayet güzel oldu zaten. Şöyle gelelim. İmajımızı da şöyle. Nerede bizim imajımız? Aşama ikiye eklemişiz. İmaj bir nokta resmi. Ekledik. Şunu da şöyle bir C T R L C C T R L V yapalım. Aşama ikinin visible'ını false yaptık. Aşama birin visible'ını true yaptık. Resmi de aldık. Şuraya koyduk. Resmi getirmemişiz ama. Resmi alalım. Şöyle şunun altına koyalım. Resmi alamıyoruz demek ki biz. Şunu sildik. Evet, resmi şimdi aldık. Şu an her yer karıştı. Aşama ikinin bir visible'ını false yapacağım. Şunu da şöyle alacağım, buraya getireceğim. Gayet şu an normal gözüküyor. Aşama birin visible'ını false yapayım. Aşama ikiyi true yapayım. Evet, gördüğünüz gibi gayet normal oldu şu an. Şimdi geri bloklara gelelim. Şimdi gördüğünüz gibi kaydol ikide yaptık. Tıkladı adam oraya. Tamam, oldu bunlar. Peki ne olacak? Çantamın içi boş. Çantaya gelmeyeceğiz zaten. Zaten bu sayfadayız. Şuradan şöyle telefon numarası. Telefon numarasını getirelim. Telefonu yazısı. Şöyle şuradan geri gelelim. User I D'yi yapamadık artık. Kullanıcı adını diyelim. Bunu da şöyle silelim. Kullanıcı adını getirelim. Şurada da bence şunu da yapabiliriz. Bir şey olmaz. Şöyle şuna da getirelim. Evet, kaydolumuz da oldu şu an. Kaydolumuz olduktan sonra ana sayfamıza girmesi lazım. Ana sayfamıza gelelim. Şöyle tekstimizi yapalım. Ana sayfa diyelim. Evet, kaydolumuzu da yaptık. Şimdi kaydolumuzu yaptıktan sonra ne olacak? Aşama birde zaten şey olmuş. Ana sayfamıza gelelim. Evet, şu an olması lazım.
Bu derslik bu kadar. Evet, yanlış bir şey yaptık. Neyi yanlış yaptık? Şu e-mailimizin büyüklüğü çok küçük. Bunun büyüklüğünü bir altmış yapalım. Olmadı bir daha değiştiririz. Ya da şöyle yapalım. Otomatikte kalsın bunlar. Yazının şekline göre olsun. Çünkü öteki türlü olmuyor. Şu visible'a da ben bir tane bir daha bakmak isterim. Çünkü olmamış gibi geldi bana. Şöyle gelelim. Bu arada bunu da silmemişiz sanırsam. Yoksa yanlışlıkla bir şey mi sildik? Şöyle visibility off'a basılınca dedik ki, şöyle dedik, input type bir dedik. Öteki türlü de iki dedik. Şimdi bir ikiye bir bakalım, input type'ımızın ikisine. Şöyle geldik. Password'muş ikisi. Yani listeden liste elemanı mı yoksa öyle yapabiliyor muyuz? Açıkçası bilemedim şimdi. Ondan dolayı bir şey yaptım. Bunun büyüklükleri otomatikte kalsın, bir bakalım olacak mı? Olmazsa öteki derste değiştiririz. Şunu da bir otomatiğe alalım. Şimdi bir daha bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Buraya gelince kullanıcılar buraya geliyor. Eğer biz buradan kullanıcıyı sil dersek kullanıcı silinecek ama hala uygulamamızda bu kullanıcı var olarak gözükecek. Biz bunu nasıl yapacağız? Giriş ekranında kaydettiğimiz verilerle biz bunu bir giriş yaptıracak kendimiz. Eğer giriş doğruysa girecek, giriş yanlışsa girilemedi diyecek. Evet, telefonumun ekran kaydını da açtım. Şu an solda görmeniz lazım. Şimdi uygulamamıza girelim. Uygulamamız açılsın. Şu an internetimiz açık. Sürümümüzü de Real Time Database'den değiştirmiştik bir nokta sıfırda. Direkt girdi gördüğünüz gibi. Güzel de bir uygulama olmuş bence. Şöyle şuradan menümüze girelim. Şimdi menümüz gördüğünüz gibi böyle ortada duruyor. Eğer siz isterseniz şuradan göstereyim. Şunun yüksekliğini high yaparsınız. Büyük ihtimalle Alttaki menü itemlarıyla üstteki YouTube, Instagram paylaş görselimiz falan üstü ve alt olarak olmak üzere dayanacaktır kenarlara. Şimdi ben hesabıma giriş yapmıştım. Geri çıkış diyeyim. Denemek için sizden önce giriş yapmıştım. Gördüğünüz gibi girişimiz, giriş yazımız geri geldi. Şimdi girişimize tıklayalım. Ekranda gördüğünüz gibi de zaten şu an yok. Demin de zaten bunu anlatmak istemiştim. Buradan ben delete, delete yaptım o hesabı ama burada hala hesap aktifti. Ondan dolayı zaten uygulamaya girerken bir denetleme yapacağız diğer derste. Şimdi real, real time database'imiz burada. Buradan hesaplarımıza geldik. Şimdi bir deneyelim. E-mail şifremiz. Şöyle yazalım bir tane e-mail şifremiz. Şifremiz de şöyle bir iki üç dört beş altı olsun. altıyı da yazalım. Şöyle gördüğünüz gibi görünür şey var. Şu an hesap yok. Hiçbir hesap yok. Giriş dersek hata verecektir. E-mail password yazıyor. Klavyede de zaten e-mail password yazıyor. Şöyle bir daha bir bilgilerimizi yazalım. Sonra da kaydol diyelim. Kaydolunca şu an gördüğünüz gibi şöyle bir yenilersek o gelmiştir. Ama şu an hala telefon numarası yok. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapalım hemen. Kullanıcı adına şöyle Robotics Project Türkiye dedim. Telefon numarasında rastgele bir şey salladım. Kaydol dedim daha sonra. Şöyle bir bakalım. Bir daha bir yenileyelim. Evet, bakın gördüğünüz gibi şu an bir değişiklik yok. User I D'miz falan da yok. Zaten onlar daha sonra belirli olacak. Şöyle giriş yaptıklarımızda da e-mail password'la telefon zaten aktif gördüğünüz gibi. Şöyle isterseniz buralara bakabilirsiniz. User'larımızdan sadece bir tane var. Büyük ihtimalle adımızla arama yoktur ama bakalım, adımızla zaten arama yok. E-mail ya da user I D ile arayın diyor arayacaksanız. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Bir tane user ekle diyelim.
Nasıl diyebiliriz onu? Başka e-mail hesabı aklıma gelmediği için söyleyemiyorum. Buradan geri çıkış diyelim. Buradan da hesabımızı gene silebiliriz ama bir girişimizi de bir yapalım. Şöyle giriş diyelim. Şuradan şöyle e-mail'den e-mailimizi yazalım. Daha sonra şöyle giriş dersek girmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir hatamız var. Şöyle bir giriş yap kaydola bir gelelim. Büyük ihtimalle giriş yap dedikten sonra bir hatamız oldu. Giriş yap kaydol burada. Eğer girişe tıklanırsa e-mail password'la giriş yap diyoruz. Login success'e gördüğünüz gibi ana sayfayı dön dememişiz burada. Bu da bizim hatamız. Bakın üye olduğumuz ana sayfaya dön dedik ama orada dönmemişiz. Şu ana sayfaya geri dönelim. Bunları da zaten inşallah kaydetmiştir. Çünkü login failed yapmadı gördüğünüz gibi. Login failed yapsa olmazdı. Bakın şifreyi doğru girince login failed yapıyor ama yan şifreyi doğru girince login failed yapmıyor ama şifreyi yanlış girince login failed yapıyor. Yani aslında biz doğru giriyoruz ama ana sayfaya git demediğimiz için olmuyor. Diğer derste zaten onu yaparız. Şimdi eksiğimiz sadece girerken bir denetlememiz var. Bir de ana sayfaya dönmeyi yapmayı unutmuşuz. Onu yapmış olduk. Başka da zaten bir şey yok.